Merhaba, iyi akşamlar. Dünden beri Facebook'ta herkesin bahsettiği bir video var. Kızlar neden vermez? Şimdi ben soyunup destekli sütyenle kamera karşısına geçip bu soruyu soranlara cevap vermek istiyorum. Tamamen eğlence amaçlı. Kağıdım da var onlar gibi, lütfen. Abi namusludur, vermez. Annesi babası tek gecelik zevk uğruna onu dünyaya getirmemiştir, vermez. İleride anne olacağının bilincindedir, vermez. Kendini izlediği pornoların yıldızı olarak görmüyordur, o şekilde hayal etmiyordur abi, vermez. Brooklyn'e Brooklyn demeyecek kadar zekidir, vermez. Oturduğu her koltukla fantezi kurmuyordur mesela, vermez. Kısacası vermez de vermez abi. İnsanlar da ona sövmez yani. Bu kadar basit bir denklem aslında. Onun dışında benim bir sorum olacak. Bir saniye, kağıda yazdım. Evet. Devlet babana yıllar önce neden prezervatif vermemiş? Verdiyse baban neden kullanmamış? Annen mi istememiş? Yoksa baban mı istememiş? Neden istememiş? Biz bunu çekmek zorunda mıyız? Bunları gerçekten merak ediyorum. Bunun cevabını bir sonraki videoda verirsen gerçekten çok mutlu olurum. Artı olarak, bu arada aklıma gelmişken bir sonraki videoyu destekli sütyenlerinizden destek almadan çekin. Hani bari yaşınıza yakışan bir tek şey olsun, o da o olsun. Onu yapabilin diye ben sizi uyarmak istedim. Evet, size seslenişim bitti kızlar. Bu arada eşcinsellikle cinsellik arasındaki farkı da ayıramamışsınız bugünkü videonuzda. Bunu da gördüm. Gerçekten çok üzülüyorum <laughs> ben. Son olarak yetkililere sesleneceğim ben. Kürtajı yasaklamayın. Veya kürtaj yapıldığında gerçekten bebeğin oradan alındığına emin olun. Hani beynini alıp sadece cinsel organını bırakmayın orada. Çünkü sonuç bu şekilde bize aksedebiliyor. Teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar.